Değerli futbolseverler, Gol TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yanımızda yine ve yeniden sevgili Turgay Demir var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasıl, gözlüğüm güzel mi?
Harika.
Yakışıyor mu?
Evet, bugün ilk kez bir aradayız, birlikteyiz. Hep uzaktan bağlantı yapmıştık.
Evet. Beni yakından gördün. Çok yaşlı mıyım?
<laughs> Estağfurullah.
Değilim. Peki. Karizma değil mi?
<laughs> Evet.
Öyle derler. Yani bir insanların kendini kandırma şeyi vardır. Yaşlanınca karizma diye bir şey uydururlar ya. Evet. Ne konuşacağız?
Bugün size çok iyi sorular soracağız.
Peki.
Galatasaray gündemini konuşacağız.
Severim. Evet.
Şu anda karışık bir gündem var, yoğun. Sürekli yeni bir olayla karşılaşıyor Galatasaray. Bu süreci aslında onu çok zorluyor. Çünkü bir başkanlık seçimi var. Başkanlık seçimi olmadığı için daha teknik direktör sıkıntısı da devam ediyor. Kimi getirecek konusu. Ama şu anda gündemde öyle bir isim var ki Rudi Garcia.
Evet.
Domenec Torrent'ten sonra Rudi Garcia ismi gündemde şu anda. Eşref Hamamcıoğlu'nun adayı. Sportif direktör olarak da Cenk Ergün düşünülüyor.
Cenk Ergün'ü getirecekler.
Bu ikili nasıl olur?
İddia bu.
Sizce Eşref Hamamcıoğlu başkan seçilir mi? Tüm detayları sizinle konuşmak istiyoruz.
Şimdi başkanlık seçimi sonraya bırakalım. Eşref Hamamcıoğlu başkan oldu diyelim.
Tamam.
Cenk Ergün de sportif direktör yaptı. Bir defa Cenk Ergün bu işin en iyilerinden biri. İyi tanıdığım biri. Arkadaş muhabbet olarak değil. Beyin ve mental yapısını iyi bildiğim, sportif direktörlükteki becerisini bildiğim bir insan. Sık sık da bir ara Beşiktaş'a da gelip giderdi Ümraniye'ye. Oralarda da görüşmüşlüğümüz vardır. Yani Cenk Ergün bir defa doğru isim. Rudi Garcia benim çok tanıdığım teknik adam değildi. Vallahi Roma'da mıydı o zamanlar? Bir röportajını okumuş, çok etkilendim. Hiddink'i de böyle takip etmeye başlamıştım ben. Bir röportajdaki açıklamalarına bakınca evet bu adamın mantığı farklı demiştim. <coughs> Rudi Garcia da o röportajda çok ilginç şeyler söylüyordu. Neler söylüyordu? Diyordu ki futbolda sadece topa sahip olmak oyuna hakim olmak demek değildir. Mental olarak da oyuna hakim olmak zorundasınız. Futbolda körü körüne saldırmak, hücum etmek değildir. Sakin ama tutkulu hücum etmelisiniz. Çok önemli lafı arka arkaya sıralamış böyle. Hiç unutmadığım bir röportaj. Sakin ama tutkulu. Yani sakinlikten, rehavetten bahsetmiyor. Tutkuda da hırstan bahsetmiyor. Arada hep bir denge. Denge teknik adamı. Mesela adı Fenerbahçe için geçen Jesus'un tam tersi aslında. Burada dengeli bir teknik adam var.
Mantığa yönelik aslında.
Kontrol, evet kontrol delisi diyebilir miyiz bilmiyorum. Yani tam kontrol delisi onu anlatmaz. Kontrolü seviyor ama bu kontrolü belli bir mantık içinde. Sahanın her bölgesi benim oyuncularımın sözü geçsin istiyor. Rudi Garcia Futbolda dengeyi çok önemseyen bir teknik adam. Savunma, hücum, orta saha diye ayırmadan hepsini bir bütün kabul edip her oyuncunun belli oranda hücum oynaması gerektiğini, en savunmacının da, her öndeki oyuncunun da belli oranda savunma yapması. Yani bunu bizim eskiler şöyle anlatırdı. Toplu defans, toplu hücum. Fakat bu tam anlatmıyor. Toplu defans, toplu hücumu içine aktif dinlenmeyi de katarak.
Yerinde aslında.
Yerinde. Yani diyor ki benim sahaya çıkardığım oyuncularım bir, o 90 dakikada maçtan başka bir şey düşünmeyecekler. İki, benim onlara verdiğim sistem, benim onlara verdiğim taktiğin dışında bir hafta boyunca bu hafta karşılayacağımız rakipleri ve kendi karşılarındaki oyuncuları iyi çözecekler. Ona karşı hazırlanacaklar. Kendi mental hazırlıklarını yapacaklar. Bunu benden beklemeyecekler. 3. Maç içinde herhangi bir arkadaşının ya da benim uyarıma gerek kalmadan açılarını değiştirecekler. Pozisyon almayı bilecekler. Yani pozisyon bilgisi olan oyuncuları seviyor bir. Taktiksel bilgisi olan oyunculara kesinlikle çok değer veriyor. Yetenekli oyunculara değer veriyor. Ama üçünü bir arada bulduğu zaman baş tacı yapıyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın, ben Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ı hep şöyle ayırırım. Fenerbahçe bana göre Brezilya ekolüne daha yatkındır. Hep böyle topçu dediğimiz oyuncular ağırlıklıdır Fenerbahçe tarihinde. Cemil Turanlardan Osman Arpacıoğullarına, Lefterlere, Can Bartu'lara hep böyledir. Topçu, iyi top kullanan. Beşiktaş daha çok fizik gücünde oynayan, kanat ortalarını neden çok kullanan tarihten bu yana biraz İngiliz futboluna yatkın bir takım. Gordon Milne falan etkisi ondan önce de öyleydi benim bildiğim. Galatasaray ise Alman ekolü. Teknikle fiziksel kondisyonu bir arada bir dengeyle buluşturan bir takım Galatasaray. En iyisi de bence budur aslında. O yüzden Rudi Garcia olur olmaz. Eşref Hamamcıoğlu kazanır kazanmaz bilmem. Hamama girince farklı düşünür. Hamama giren terler. Dışarıdan bakarsın asacağım keseceğim der. Bir gelirsin koltuğa oturur sabah 10 milyon euro lazım yok. Dersin ki bırakalım Rudi Garcia'yı biz de gidelim şeyle de Torrent'e devam edelim. Onu bilemem. Ama şu kağıt üzerinde Eşref Hamamcıoğlu başkan oldu diyelim. Cenk Ergün doğru isim. Rudi Garcia da Galatasaray için doğru isim. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bir şartla bu takımın yarısının gitmesi lazım.
Köklü bir değişiklikten bahsediyorsunuz.
Kesinlikle köklü bir değişiklik. Yani şimdi bir defa o önemli değil.
Zaten orta saha yok şu anda Galatasaray'da.
Hiç senin yok dediğin bir adamı motive edebilir. Önemli olan şu. Mesela Feghouli'de mental hazırlık hiç göremezsin. Adamın öyle bir mental hazırlığı hiç yok. Sahada hep böyle bir kendi adı, yani evin bahçesinde dolaşan bir adam Feghouli. Babel maç içinde 5'er dakika vardır.
İstediği anlarda ortaya çıkıyor.
5'er dakika işte saman alevi derler buna. Dolayısıyla böyle adamlarla oynamaz. Ha bunlara dokunuş yapar da belki zor yani yaşlar ilerlemiş zor. Bazı Kerem'e mesela bayılır. Ama Kerem de 20 dakika oynuyor.
Kerem'e de der ki 25 depar atıyorsun, 20 tanesi bir işe yaramıyor. 25 defa dripling yapıyorsun, 20'si bir işe yaramıyor. Sen 10 depar at, 10 dripling yap, 5, 8'i işe yarasın. Asist, gol, korner, faul, bir şey kazandır bana. Böyle bir teknik adam. O yüzden Galatasaray için doğru isim gibi geliyor bana. Gelelim başkanlık seçimi.
Başkanlık seçimine.
Şimdi başkanlık seçimi benim gibi tecrübeli isimlere sorduğunda ben Galatasaray'ın düştüğü hale üzülüyorum ve acıyorum. Acımak belki doğru ki mi üzülüyorum.
Aslında Türk futbolu için şu anda kötü.
Bunu Beşiktaş ve Fenerbahçe için de belli oranlar söyleyebilirim. Söyleyebilirim. Niye? Şimdi ben Galatasaray muhabirliği yapıyordum. Ali Uras'la başladım bu işe. Efsane başkan. Bir ağırlığı var. Ali Uras basın toplantısı yapacak dedin mi? Medyada çantasını kapan, makinesini kapan koşar gider. Süleyman Seba basın toplantısı yapacak dedin mi? Atlayan gider. 40 kişi mi olur, 50 kişi mi olur Allah bilir yani. Sığmazsın yani, odalara sığmazsın. Alp Yalman, Faruk Süren. Şimdi bu başkanları gördükten sonra Metin Öztürk. Pazartesi günü ben şeyi sallıyorum günleri ama tarih böyle. Pazartesi günü şöyle dedi. Teknik adamlar arasında Nuri Şahin'i de düşünüyoruz dedi. Çarşamba açıklamasını biliyor musun? Çarşamba günü. Nuri Şahin ve menajeri bizi iyi kullandı. Adımızı da kullandı. Geldi geçti. Yuh be birader.
Kendisi Levent Nazifoğlu'yla da şu anda yollarını ayırdı.
Ya yuh be birader ya. Pazartesi günü sen dedin ki Nuri Şahin'i de düşünüyoruz dedin. Kulüpten Antalya'dan teklif gelince çarşamba böyle yaptın. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Nuri Şahin ve menajeri sağ olsunlar bizi kullandılar ismimizi. Ya adamlar senin adını bahsetmedik, sen bahsettin. Şimdi Galatasaray Başkan adayından bahsediyoruz. Pazartesi dediğine bak, çarşamba. Üzülüyorum. Ali Uras'la ben sabah 6'da Florya'da buluşurduk. Sabah 6'da. Florya testleri Ahmet Akçan iyi bilir. Eğilirdi böyle, yere yatardı böyle. Yeşillik görürdü sahada. Şimdi insanlar bunu dinler anlamazlar ama gençler anlasın diye söylüyorum. Ne o biliyor musun? Derbal demiş ki bu çimler ekilmezse ben yokum. İlk defa çim ekilmiş Florya'ya. Adam o çimler çıksın diye her sabah 6'da geliyor bakıyor oraya. Eğiliyor bir sabah yeşillik görüyor beni böyle çocuk gel buraya diye bağırıyor. Herhalde başkan petrol buldu dedim orada yani. Çimleri görmüş. Çıkmaya başlamış. Galatasaray böyle tutkuyla bağlı. Alp Yalmanlar, Faruk Süren. Şimdi başkan adaylarına ben bakınca ya sabah söyledikleri başka, akşam dedikleri başka. Ben biraz evvel anlattım hani Cenk Ergün doğru isim, Rudi Garcia doğru isim de sen daha seçimi kazanmadın. Cenk Ergün'ü nereden gönderdin? Kamp yeri arıyormuş. Kongreye saygısızlık. Yani bunlar Galatasaray'da görmeye alıştığımız şeyler değildi. O yüzden bu Galatasaray seçim benim tarihimde gördüğüm en kötü seçim. Başkana gelelim, Burak Elmas'a.
Fatih Terim'le ben olduğum müddetçe devam dedi. Değil mi? Ben de şöyle dedim, 6 ay sürer bu ikili dedim. 6 ay sürer. 6 ay sonra ayrıldılar. Sonra ne oldu? İbra edilmedi. İbra edilmezsen bırakırım dedi. Bıraktı mı? Hayır dedi. Genel kurul kararı alacağım. Aldı mı? Önce almadı. Mahkemeye gitti. Gidiyorum dedi. Mahkemeye birileri gitti. Kongre Mayıs değil Haziran ertesi. Ya böyle şeyler koca Galatasaray'a hiç yakışmıyor. Galatasaray'ın başkanı ibra edilmedi gün istifa eder ya. İstifa eder.
Ve hatta şu an yeni seçimde aday olma ihtimali de var.
Tabii onu söylüyorum. Galatasaray'ın başkanı ya seni ibra etmemişler. İbra demişler ki senin harcadığın paraya güvenmiyoruz. Senin yaptığın idari hiçbir şey onaylamıyoruz. Ya sana bunu söyleyen genel kurul üyeleri. Seni seçen insanlar. Senin daha orada ne işin olur ya? Alacaksın şapkanı gideceksin. Süleyman Saba gitmiş ya, 14 yıllık Süleyman Saba gitmiş. Ali Şen gitmiş Fenerbahçe'den. Ali Uras gitmiş Galatasaray'dan. Faruk Süren gitmiş. Adnan Polat gitmiş. Burak Elmas. Sen ne yapıyorsun? Galatasaray'ı ne hale getirdin? Dolayısıyla bu seçim Galatasaray'ın tarihine herkesin ya biz bunu nasıl yaptık? Biz bu kadar hata üstte nasıl yaptık diyerek geçecek bir seçimdir. Tarihi bir seçimdir o anlamda.
Peki o zaman teşekkür ederim değerli yorumlarınız için.
Rica ederim.
Değerli futbolseverler, Gol TV ekranlarında bugün sevgili Turgay Demir'le birlikteydik. En yeni gelişmeler için Gol TV ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.